Techolay'dan herkese merhaba, ben Recep Baltaş. Bugün sizlerle birlikte Counter-Strike 2'de MSI Afterburner'ı nasıl devreye sokacağımıza bakacağız. Öncelikle oyuna sağ tıklıyoruz ve sonrasında özellikler diyoruz. Bir sonraki aşamada başlatma seçeneklerine Allow Third Party Software, yani üçüncü parti yazılımlara izin ver kodunu ekliyoruz. Başında bir tane tire olarak. Kodu videonun açıklamasında bulabileceksiniz arkadaşlar. İşlem bu kadar. Artık burayı kapatabiliriz. Kodumuz buraya kaydedildi. Şimdi MSI Afterburner'ı açalım. Afterburner devrede, Counter-Strike 2'yi açalım. Bakalım otomatik olarak gösterge ekranı gelecek mi? Evet. Görmüş olduğunuz üzere sağ üstte gösterge ekranımız geldi. Tabi biraz küçük geldi. İsterseniz bunun boyutunu da hemen büyütelim. Alt tab yapalım. RivaTuner'ı açalım. Sonrasında boyutumuzu bir tık yükseltelim. Tekrar oyuna geri dönelim ve artık boyutumuz da büyük. İşte bu şekilde siz de Counter-Strike 2'ye MSI Afterburner'ı ekleyebilirsiniz. Sorularınız varsa her zaman Techolay Sosyal'e ücretsiz olarak üye olup bize sorabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.